Herkese merhabalar. Ekonomik bir latte yapıyoruz. Lattemiz için bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı granül kahve, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı suyumuz var. Ve tabii ki de French press'imizde köpürteceğiz. İsterseniz köpürtücü de kullanabilirsiniz. Eğer bunlardan biri yoksa şişeye koyup şişede de çalkalayıp köpürtebilirsiniz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Kahvemizi, şekerimizi ve suyumuzu bir kaba alıp köpürtene kadar, beyazlaştırana kadar çırpıyoruz. Şimdi önceki ve sonraki kıvamını görünce daha iyi anlayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde oldu. Bu şekilde olana kadar çırpıyoruz. Rengi de böyle açılacak. Oradan da anlayabilirsiniz. Şimdi sütümüzü köpürtücümüze alıyoruz ve köpürtüyoruz. Köpürttüğümüz kahvemizi fincanımıza alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yoğun gibi görünüyor. Çünkü çok köpürdü. Şimdi üzerine kahvemizden, krema gibi oldu kahvemizde, gezdiriyoruz. Harika bir lezzet. Oldukça da ekonomik. Evde kendimiz yapıyoruz. Bu şekilde üzerine aldık. Her tarafını kapatabilirsiniz. Tamamen hayal dünyanıza kalmış. Oldukça katı kahvemiz. Kolaylıkla şekil alabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Dilediğiniz sostan kullanabilirsiniz. Ben kahvaltılık çikolatayı biraz açtım. Onunla yapıyorum. Bu şekilde gezdirdim. Şimdi süslemesini yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi en ekonomik, en güzel kahve budur arkadaşlar. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.